Türkiye'deki yüksek enflasyon, kamu görevlileri ve emeklilerin alım gücünü önemli ölçüde azalttı. Milyonlarca kamu görevlisi ve emekli, Temmuz iki bin yirmi dörtte gerçekleştirilecek maaş zamlarını merakla bekliyor. Bu zam oranları, hem enflasyon farkı hem de toplu sözleşme zammı dikkate alınarak belirlenecek. TÜİK tarafından yayımlanan verilere göre, Mayıs ayındaki enflasyon oranı aylık yüzde üç virgül otuz yedi olarak kaydedildi. Bu artışla birlikte yıllık enflasyon yüzde yetmiş beş virgül kırk beşe ulaştı. Önceki aylara baktığımızda, Şubat ayında enflasyon yüzde dört virgül elli üç, Mart ve Nisan aylarında ise sırasıyla yüzde üç virgül on altı ve yüzde üç virgül on sekiz olarak kaydedilmişti. Bu veriler ışığında, Temmuz ayında yapılacak olan maaş zammının hesaplanmasında kullanılacak beş aylık enflasyon oranı netleşmiş oldu. Kamu görevlilerinin maaşlarına yapılacak zam miktarı, Temmuz-Aralık dönemini kapsayacak şekilde belirlenecek. Haziran ayının enflasyon oranının açıklanmasıyla birlikte, kesin zam oranı netleşecek. Polis, doktor, öğretmen ve hemşire gibi farklı meslek grupları için maaş artışları, enflasyon farkı ve toplu sözleşme zammı dikkate alınarak hesaplanacak. Emekliler için maaşlarda beklenen artış, altı aylık enflasyon verileri ve ek olarak refah payının da dahil edilmesiyle gerçekleşecek. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, emeklilerin maaşlarına yapılacak zammı Temmuz ayındaki enflasyon farkı ve refah payı ile birlikte açıklayacak. Refah payının onaylandığı ve Temmuz ayında emeklilere rekor bir zam yapılacağı belirtiliyor. beş aylık enflasyon verilerine göre emeklinin yüzde yirmi iki virgül yetmiş iki maaş zammı kesinleşmiş durumda. Merkez Bankası'nın enflasyon tahminine göre ise altı aylık enflasyon farkının yüzde yirmi beş ila yüzde yirmi altı arasında olacağı öngörülüyor. S G K uzmanı Ali Tezel, emeklilere yapılacak Temmuz zammının yirmi beş yirmi altı arasında olacağını belirtmişti. Tezel, ek refah payı olmadan emeklilerin maaşlarının açlık sınırının altında kalacağını ifade etti. S G K uzmanı Özgür Erdursun ise hükümetin yüzde yirmi beş enflasyon farkına ek olarak yüzde beş veya daha fazla bir refah payı ekleyebileceğini belirtti. Bu durumda toplam zam oranının yüzde otuza ulaşabileceği tahmin ediliyor. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, sıkılaştırıcı para politikaları nedeniyle zam oranlarında geçmiş yıllara göre daha dikkatli bir tutum sergiliyor. Bu durum, emeklilerin maaşlarına yapılacak zam oranlarını sınırlayabilir. Ancak, emeklilerin yaşam standartlarını iyileştirmek için ek düzenlemelerin yapılması bekleniyor. Temmuz iki bin yirmi dörtte yapılacak maaş zamları, hem kamu görevlileri hem de emekliler için büyük bir önem taşıyor. Artan enflasyon ve yaşam maliyetleri karşısında maaşlarında yeterli artış bekleyen vatandaşlar, hükümetten daha adil ve kapsamlı bir düzenleme talep ediyor. TÜİK ve Merkez Bankası'nın enflasyon verileri, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamaları ve refah payı zammı, maaşlara yapılacak artışı belirleyecek. Temmuz ayında yapılacak zam oranlarının, kamu görevlilerinin ve emeklilerin yaşam standartlarını ne ölçüde iyileştireceği büyük bir merak konusu olmaya devam ediyor. TÜİK, Mayıs ayı enflasyon rakamlarını açıkladı.
Emekli maaşlarına yapılacak zam oranını belirleyecek olan son enflasyon verisi ise üç Temmuz'da açıklanacak. Haziran ayı enflasyon verisinin ardından, S S K, Bağkur ve memur emeklilerinin maaş zammı netleşecek. Emeklilerin maaşlarına uygulanacak yeni zam formülü gündemde. Bu formüle göre, emeklileri üçlü zam bekliyor ve en düşük emekli maaşının on dört bin Türk Lirası seviyelerine çıkması öngörülüyor. Merkez Bankası'nın Mayıs ayı piyasa katılımcıları anketinde, Haziran ayı için enflasyon beklentisi yüzde iki virgül elli altı olarak belirlendi. Bu veriler ışığında, altı aylık enflasyon beklentisi yüzde yirmi beş virgül seksen altı olarak hesaplandı. Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklileri için Temmuz ayı enflasyon artışının yaklaşık yüzde yirmi altı virgül memur ve memur emeklileri için ise yüzde yirmi bir seviyelerinde olması bekleniyor. Yüksek enflasyon ve fahiş fiyatlar karşısında maaşı eriyen emekliler, enflasyon farkının yanında refah payı da talep ediyor. yüzde beş ila yüzde on beş arasında bir refah payı artışı öngörülüyor. Masadaki yeni zam formülüne göre, emekliler için üç farklı zam uygulanması planlanıyor. Enflasyon farkı, TÜİK verilerine göre hesaplanan altı aylık enflasyon farkı, emekli maaşlarına yansıtılacak. Bu oran Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklileri için yüzde yirmi altı virgül memur ve memur emeklileri için ise yüzde yirmi bir olarak öngörülüyor. Refah payı, emeklilerin yaşam standartlarını iyileştirmek için refah payı zammı yapılması planlanıyor. Bu oranın yüzde beş ila yüzde on beş arasında değişebileceği belirtiliyor. Ekstra zam, Ocak ayında olduğu gibi, emeklilere yapılacak zam oranlarının eşitlenmesi gündemde. Bu uygulama ile emeklilere ilave bir artış sağlanacak. Yeni zam formülü ile en düşük emekli maaşının on dört bin Türk Lirası seviyelerine çıkması konuşuluyor. Zam döneminin yaklaşmasıyla birlikte, bankalar arasındaki emekli promosyonu yarışı da kızıştı. Şu anda on sekiz bin Türk Lirası bandında olan promosyon miktarının, Temmuz zammı sonrası yirmi bin Türk Lirası ve üzerine çıkması bekleniyor. Bankalar, emeklileri kendi müşterileri yapmak için çeşitli kampanyalar düzenlemekte ve yüksek promosyon teklifleri sunmakta. Yüksek enflasyonun etkisiyle alım güçleri azalan emekliler, Temmuz ayında yapılacak zamları büyük bir merak ve umutla bekliyor. Ocak ayında yüzde kırk dokuz virgül yirmi beş oranında maaş zammı almış olan Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklileri, Temmuz'da benzer bir artış beklentisi içindeler. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, emekli maaşlarına yapılacak zamların Temmuz ayında enflasyon farkı ve refah payı ile birlikte açıklanacağını belirtmişti. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in sıkılaştırıcı para politikaları nedeniyle zam oranlarında dikkatli bir tutum sergilense de, emeklilerin yaşam standartlarını iyileştirmek için ek düzenlemelerin yapılması bekleniyor. Temmuz iki bin yirmi dörtte yapılacak maaş zamları, kamu görevlileri ve emekliler için büyük bir önem taşıyor. Artan enflasyon ve yaşam maliyetleri karşısında maaşlarında yeterli artış bekleyen vatandaşlar, hükümetten daha adil ve kapsamlı bir düzenleme talep ediyor. TÜİK ve Merkez Bankası'nın enflasyon verileri, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamaları ve refah payı zammı, maaşlara yapılacak artışı belirleyecek.
Temmuz ayında yapılacak zam oranlarının, kamu görevlilerinin ve emeklilerin yaşam standartlarını ne ölçüde iyileştireceği büyük bir merak konusu olmaya devam ediyor. Türkiye'de yüksek enflasyon, milyonlarca emekli ve memurun maaşlarında iyileştirme beklentisini artırmış durumda. Temmuz iki bin yirmi dörtte yapılacak maaş zamları, Türkiye İstatistik Kurumu, TÜİK, tarafından açıklanacak Haziran ayı enflasyon verileriyle netleşecek. Şu ana kadar açıklanan beş aylık enflasyon verilerine göre, zam oranları şekillenmeye başladı. iki bin yirmi dört Ocak döneminde memurlar ve memur emeklileri için yüzde on beşlik bir toplu sözleşme zammı uygulanmıştı. Temmuz döneminde ise bu oran yüzde on olarak belirlendi. Şu an için beş aylık enflasyon verileri açıklandı ve bu verilere göre memur maaşlarına uygulanacak enflasyon farkı yüzde yirmi iki virgül yetmiş iki olarak hesaplandı. Merkez Bankası'nın tahminlerine göre, altı aylık enflasyon oranının yüzde yirmi beş ila yüzde yirmi altı arasında olması bekleniyor. Memurların maaş hesaplamaları, her altı ayda bir enflasyon farkı ve toplu sözleşme zammı üzerinden yapılmaktadır. Ocak ayında yüzde on beş olarak belirlenen toplu sözleşme zammı, Temmuz ayında yüzde on olarak uygulanacak. Buna göre, en düşük memur maaşının en az otuz dokuz bin Türk Lirası olması bekleniyor. Memur emeklisinin taban aylığının ise on yedi bin beş yüz T L'yi geçeceği tahmin ediliyor. Ortalama memur maaşlarının ise kırk beş bin Türk Lirası seviyelerine ulaşabileceği öngörülüyor. Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklileri, Temmuz ayında yapılacak maaş zamlarını büyük bir merakla bekliyor. TÜİK'in açıkladığı beş aylık enflasyon verilerine göre, Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklileri için zam oranı yüzde yirmi iki virgül yetmiş iki olarak hesaplandı. Merkez Bankası'nın altı aylık enflasyon tahminleri doğrultusunda bu oranın yüzde yirmi beş ila yüzde yirmi altı arasında olacağı belirtiliyor. Bu durumda en düşük emekli maaşının on iki bin beş yüz Türk Lirası ile on beş bin Türk Lirası arasında olması bekleniyor. Emekliler, enflasyon farkına ek olarak refah payı zammı da talep ediyor. Geçmiş dönemlerde olduğu gibi, Temmuz ayında da refah payı uygulamasının devam etmesi ve en az yüzde beş oranında ek bir artış yapılması bekleniyor. Bu durumda, emekli maaşlarındaki artışın yüzde otuz seviyelerine çıkması mümkün olabilir. Özellikle Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerinin, Ocak iki bin yirmi dörtte memur emeklileri ile maaşlarının eşitlenmesi nedeniyle ekstra bir zam alabileceği konuşuluyor. Zam döneminin yaklaşmasıyla birlikte, bankalar arasında emekli promosyonu yarışı da kızışmış durumda. Şu anda on sekiz bin Türk Lirası bandında olan promosyon miktarının, Temmuz zammı sonrası yirmi bin Türk Lirası ve üzerine çıkması bekleniyor. Bankalar, emeklileri kendi müşterileri yapmak için çeşitli kampanyalar düzenlemekte ve yüksek promosyon teklifleri sunmaktadır. Temmuz iki bin yirmi dörtte yapılacak maaş zamları, hem emekliler hem de memurlar için büyük bir önem taşıyor. Artan enflasyon ve yaşam maliyetleri karşısında yeterli bir artış bekleyen vatandaşlar, hükümetten adil ve kapsamlı bir düzenleme talep ediyor.
TÜİK ve Merkez Bankası'nın enflasyon verileri, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamaları ve refah payı zammı, maaşlara yapılacak artışı belirleyecek. Temmuz ayında yapılacak zam oranlarının, kamu görevlilerinin ve emeklilerin yaşam standartlarını ne ölçüde iyileştireceği büyük bir merak konusu olmaya devam ediyor.